Kaç tane sahih hadis var? Yüzde yüz bak eminim bak diyorum. Yüzde yüz buna kesin böyle sayısal bir cevap veremeyecek.
En güvenilir olması lazım.
Hepsi var.
Onda bile ittifak. Kaç tane mütevatir var?
Edip hepsi var ya.
Bu sayıyı yazacağım buraya.
Senin hadisle ilgili hadisle ilgili hiç ben
Kaç tane mütevatir hadis var? Ben kaç ayet olduğunu söyleyeyim buraya.
öğren,
Ben size
altı bin üç yüz kırk altı ayet var.
öğreneyim mi?
Ha bu arada bazınız altı bin altı yüz altmış altı sanıyorsanız o da büyük bir yalan.
Bu on dokuz, on dokuzla bölünüyor mu bu altı bin üç yüz kırk altı?
Hiçbir Kur'an mushafın. Evet canım. Bölünüyor, bölünüyor. altı bin üç yüz kırk altı ayet var.
Bölündüğü için on dokuzda.
Ama kaç mütevatir hadis var onu bilmez. Hatta kaç tane otuz bir kategori var onu da bilmezler. Çünkü karma karışık.
Karma karışık yok. Her şey bakın bak şimdi bak.
Kaç tane mütevatir var? Yazıyorum buraya. Bu ayet.
Şimdi Edip, Edip senin bilmediğin bir şey var.
Ayet. Yok, soruma cevap ver lütfen.
Onu söyleyeyim ben sana.
Nedir?
İlahiyat fakültelerindeki araştırmaları, derlemeleri,
Şunu bir, şunu bir hesaplayayım. Gerçekten bölünüyor mu?
cep telefonuna hesaplıyor.
araştırmaları bilmiyorsun.
Evet sen biliyorsun, buyur cevap ver.
Bilmiyorsun. Evet, şimdi bak ben sana ben sana ben hadis bilim dalında ana bilim dalı başkanı da değilim, hadis
Buyurun.
E ne konuşuyorsun burada?
profesörü de değilim.
Hadisi savunuyorsun Allah aşkına, etme eyleme ya.
Ben sana konuşuyorum. Ben hadisi savunuyorum, evet.
Peki kaç mütevatir hadis var?
Hadisi savunuyorum.
Mütevatiri
Şimdi bak
Soracağım.
bilmiyorsun daha, en baba
şurada
Kaç?
hadisi bilmiyor.
Kaç tane var? Orada.
Yok öyle bir şey çünkü uyduruk.
Belli değil.
Onda bile ittifak yok.
Evet.
var işte böyle reddiye yaptığın zaman zor.
E buyur söyle, buyur.
Reddiye yaptığın zaman zor.
Beni yanlışla söyle, bir sayı buraya koyalım. Ondan sonra millete sorarız. Çok iyi.
Ben sorayım hemen sana bir şey
Telefon et sor. Bir sayı.
Peki ne çıkacak
yapayım.
Buyur, o çok
buradan?
Kaç?
hoş, çok hoş.
Hayır bir dakika, ne çıkacak?
Telefon ediyor.
Tabii lan.
Tamam, etsin canlı yayında telefon, şey e, yayında telefon ediyor. Ne diyorlardı Selahattin Bey?
Kıymeti var.
İki görüş var. Bir görüşe göre yüz, diğerine göre üç yüz hadis.
İki görüş.
yüz veya evet, tamam.
O hem de yuvarlak oluyor. Çok hoş.
Evet. Peki yüz ve yüz veya üç yüz hadis
Yüz.
Evet.
tartışmasız. Evet.
Yok, tartışması değil. <laughs> Bu sadece, bu arkadaş sadece iki görüşü biliyor.
Ama
Bana kaç Kuran, kaç sure var deyiniz? yüz on dört sure vardır. Kaç ayet vardır? altı bin üç yüz kırk altı ve bunu da ispatını da yaparım. Öyle palavra da atmam bunlar gibi. Bunlar palavra at, ispatını yap derler. Bunlar altı yüz bin altı yüz altmış altı ayet derler. Hiç de öyle değil. O da yalan. Ellerindeki hiçbir müshafta da altı bin altı yüz altmış altı ayet yok. Kuran hadis kelimesini nerede kullanıyorsa olumsuz olarak kullanır ve mahkum eder. Kuran dışında olduğu vakit. Sadece Kuran için kullandığı vakit hadis söz demektir. Ahsenel hadisler Kuran için. En güzel hadis. Kulağını ver, anla. Önemli bir konu. Kuran basit bir kitap değil. Eğer Allah'ın kelamıysa kulak vereceksin, saygı göstereceksin. Hadis kelimesi Kuran'ın dışında nerede kullanılmışsa olumsuz. Hatta iki yerde Muhammed'in sözü için kullanılıyor, olumsuz kullanılıyor. Bir yerde dinlemeyiniz o hadisi diyor, diğerinde başkalarına da nakletmeyiniz diyor. Bu tesadüf mü?
Hadisen yuftera diyor. İftira edilmiş hadis. Habisi şeriftir bunlar. Peygamber düşmanlarının ta iki yüz, üç yüz, beş yüz yıl sonra uydurdukları yalanlar. Tevhid dini, barış, özgürlük, akletme, adalet. Bu prensipler üzerine kurulu dini müşriklerin akletmeme, hurafeleri sorgulamadan mukallitçe kabul edip izleme, zulüm, haksızlık, hurafeler ve saldırganlık, zulüm üzerine bina edilmiş olan şirk dini halde tarif ettiler İslam. Bugün İslam ülkeleri dediğimiz ülkelerde Sünnilik, Şiilik dinleri var ki Katoliklik gibi kesinlikle İslam ile zerre kadar alakası yok. Kuran yetmiyor. Kuran mufassal değil onlara göre. Tamam değil. Allah unutmuş. Korunmamış bir sürü hurafe kitapları gerekiyor. Peygamber yazmamış hadisleri. Sahabeler yazmamış. Tabi'in de yazmamış. Ta Buharalı adama kalmış. Düşün. Ve o da kendi iddiasına göre altı yüz bin toplamış da yüzde doksan dokuzunu atmış. yedi bin iki yüz kadar hadis kalmış elinde. Onların da ne mal olduğunu biliyoruz. Size, sizi önce mest edecek böyle hoş gelecek hikayeler anlatılır. Arada bir şeytan zehirini koyuyor zaten. Şeytan böyle zehirini koklu, kokan, pis bir tabakta sunmaz. Sunarken böyle sizi mest edecek hikayelerle anlatır. Papazlar da anlatır. Papazlar dinleyenler mest oluyorlar, ağlıyorlar. Her şeye razı oluyor. Bütün sömürüye razı olabiliyor. O Allah yetmez diye biliyor ondan sonra. Şeytanın bütün amacı sizi tevhidden ayırmaktır. Allah yetmez dedirtmektir. Bütün mesele o. Sizi Allah'ın şeyinden çıkardıktan sonra melekutundan aslında özgürlük odur. Çünkü sen mükemmele teslim oluyorsun. Allah'ın isimlerinden birisidir. Haktır. Hakka teslim oluyorsun. Adalete teslim oluyorsun. Adalet için, hak için tek başına olsa bütün dünya meydan okuyabilecek özgürlüğün, cesaretin var. Ama şeytan böyle birisini istemez. Şeytanın amacı Allah yetmez demek. Allah yetmez dedikten sonra putun ismi önemli değil. Fark etmez. Biçim de önemli değil. Sana nasıl yedirdiği de bazıları ağlarak yedirtir, bazıları güldürerek yedirtir. Ama düşündürerek yedirtemez. Düşün. Düşünmeye düşmandır şeytan. Akletmeye düşmandır. Sorgula. Bir hikaye sana anlattığı vakit bunun doğru olduğunu nereden biliyorsun? Orada mıydın? Orada bile olsan sana niye inanayım? Hele özellikle sen bu işten para kazanıyorsun. Ballandırmak için, abartmak için, çarpıtmak için senin bir şeyin var, motivasyonun var. Delil ne delil? Olağanüstü bir iddiada bulunuyorsun. Ta geçmişe gidiyorsun. Ben onu niye din yapayım? Ve özellikle bu kitap eğer Allah kelamıysa diyor ki zanna uyma. Hikayelere uyma diyor.
Kesin delil, beyine ara diyor. Ayet, delil, işaret demektir. Zanna uyma diyor. E bu getirdiğin zan yüzde yüz nasıl emin olabilirim? Ve özellikle çelişki içindesin. Senin anlattığını bir başkası farklı anlatıyor. Hadis kitaplarının kendi en sahih dediğiniz kitapların kendi içinde de çelişki var. Kendi aralarında da bir sürü çelişki var. Dört hak mezhep diyorsunuz, bir zaman geçmişte birbirlerini öldürdüler bu insanlar. İmam-ı Şafii dediğimiz adama göre İmam-ı Ebu Hanif, İmam-ı Azam denilen Ebu Hanif zındıktı, rafiziydi. Hadisleri inkar eden bir Kur'an sapığıydı haşa. Hatta öldürdüler geçmişte Hanifileri. İmam-ı Azam'ı da öldürdüler.
Islam. And what are the sources of Islam? What are the sources of Islam?